Değerli dostlar, şimdi Tebriz'in Kapadokya'sındayız. Burada evler tamamen şeylerin içine yapılmış, dağın içine yapılmış. O şekilde yaşıyorlar, dağla yaşamaya devam ediyorlar. Burayı turistik yapınca bazı yerler hep turistik oldu. İnsanlar turistik malzemelerini satıyorlar. Burada para kazanıyorlar. Ama şu anda işte görüyorsunuz. Sizler için buraya geldim. Burayı çekmeye geldim. Sizlere de burayı tanıtmak için. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu ilerisi tamamen ve aleykümselam. Dönüşte. Evet. Evet. İnsanlar bir şey satmak için size bir şeyler söylüyorlar. Siz de duydunuz. Evet, buraları turistik yerler. Şuralar turistik malzemeleri satıyorlar. Evet. Böyle satılıyor meyveler, sebzeler. Bakın. Tabii sıcak çok fazla. İnsanın dışarıda duramıyor. Burası yazın çok sıcak, kışın çok soğuk. Kardan çok kar oluyor burada. Geceleri de rüzgar estiği için, yüksek olduğu için buraları soğuk oluyor. Şimdi görüyorsunuz Kapadokya evlerini. Buranın ismi neydi?
Kendi Van.
Kendi Bar.
Van, Van.
Kendi Van.
Evet değerli dostlar, Kendivan. Evet. Kendivan'ı sizler için gezmeye geldim. Şöyle böyle bir gidelim. Bakın. Kendivan sokaklarında sizler için dolaşıyorum.
Abi. Şuraya
Bakın. Bakın orası daha hala kullanılan ev. Şu gördüğünüz. Bakalım bir tanesinin içine girmeye çalışacağım. Bakın şöyle bir tane şeyin içine gireyim. Burası işte satıcı. Bakalım ne satıyor ve içerisi nasıl. Merhabalar.
Hoş geldin.
Oh, sağ olun, hoş bulduk. Evet arkadaşlar. Sağ ol, sağ olun.
Türkiye.
Evet, Türkiye. Evet değerli dostlar, görüyorsunuz.
Ha, sağ ol. Sağ ol.
Siz de sağ olun, siz de sağ olun.
Niye görüyor. Tenha, yalnız?
He.
Teksen.
Yok, bir kişi daha var.
Ha.
Eylül ayında 40 kişi geleceğiz.
Ha. İşte.
Geleceğiz buraya.
Evet.
Size bir uğrarız. Evet değerli dostlar, bakın burası o kadar serin ki şimdi.
Ha.
O öbür dışarıla buranın hiçbir alakası yok.
Serin.
Tamamen serin.
Serin içerileri.
İçerileri serin, evet.
Bəli.
Burada Şöyle bir bakalım. Bakın, taşlar oyularak yapılmış buralar. Taşlar oyularak şimdi tabii dükkan olarak yapmışlar. İnsanlar geçimini buradan sağlıyorlar. Burada çantaları görüyorsunuz. Böyle çantalar ne kadar? Şu.
او 150 تومن.
150 bin tümen.
بلی.
Yani şu çanta, Şu çanta Türk parası 75 lira.
قیمتدیر.
Değerli dostlar.
بیزیم پاراز یاخشیدیر.
75 lira, evet.
اونلار دا ائله 150-دیرلر.
Şunlar?
بو ایکی ردیف. اونلار 100-دولر.
Bunlar 100 bin tümen.
بونلار 150 تومن، ایکیسی ده بونلار. بو ردیف ده، بو ردیف. بونلار 100 مین تومن.
Ha, şunlar 100 bin tümen. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Şunlar 100 bin tümen. Fakat şunlar 150 bin tümen. Yani şunlar 50 lira. Bizim paramıza 50 lira. Şunlar 75 lira. Görüyor musunuz bilmiyorum. Evet değerli dostlar.
بونلار دا وار، پشمی‌دیرلر.
Ha, bakalım, dönelim. Kaşmir olan varmış. Sağ olsun, yenge hanım bize anlatıyor. Bunlar ne kadar?
بونلار 150، بونلار 140، بونلار دا 140، بونلار 170، گاجیمدیرلر. بو 350 ال توخوشودور.
He.
الده توخونوب. بونلار دا هامیسی، بونلار اوچ ردیف 150 تومن. او 200 تومن بؤیوکلر.
Evet. Değerli dostlar, gördünüz mü bilmiyorum. Bakın, 200 bin tümen diyor buna.
بو بؤیوکدور.
Büyüktür. Bakın, Böyle hem şey, bu 200 bin tümen Türk parası 100 bin lira, 100 lira.
پشمی‌دیر، هم چرمی‌دیر. هم ده سیزین پاراز 100 لیرا.
100 lira. 100 lira. Şunlar ne dediniz? Şunlar 150 bin tümen.
اونلار 150.
Bakın arkadaşlar, şunlar 150 bin tümen.
قیمتلری وار، ها.
Kıymetleri orada. 150 bin tümen 75 lira. Ben aynısını bizim şeyden, Cumalı Kızık'tan baktım. 300 liraydı. Bakın burada 75 lira. Tabii farklı. Şu güzel, şu efendim. Efendim.
Ben üçten seni arıyorum.
Sen böyle gördüm, hem serin hem de güzel. Sağ olsun anlatıyor bize.
Ha,
çok güzel, çok güzel. Şu Tepeyi görüyorsunuz.
Türkiyəlidir.
Taşlar şey olmuş.
Türküsən, başına Türküsən.
Türkdür, biz də Türkük də. İndi bunların Türkü ilə bizimki
Ha, amma fərqi var.
Fark etmiyor, aynı.
bizə də fərq eləyir, bəli bilirik də kim nə deyir.
Bakın arkadaşlar, Azerbaycan Türk'ü,
Ha.
Azərbaycan, Azəriyik biz.
Azerbaycanlısın.
Hə, Azərbaycanlıyıq.
Azerbaycan Türküsün.
Bəli.
Azeri değil. Azeri başka.
Azəri dili biz.
Azerbaycan Türküsün. Şimdi Azerbaycan Türk'ü hanım ablamız burayı bakın anlatıyor bana. Şu şeyler ne kadar dedin, bebekler?
Bəbəklər, bunlar 100 min, bunlar 140 min.
Heh. 140 bin.
Bunlar 100 min bəbələr.
Bunlar 100 bin.
Bunlar da balaca başmaqdır. 30 min.
30 bin.
Maşın üçün, kif üçün.
Bir küçük çocuk için ne olabilir?
Çocuk üçün kif.
He. Küçük bebek için.
Təqribən bir 5-6 ماه هست.
Şişmaq da burada kif var.
Çift dediğin ne?
Bəbə var.
Kif bunlar deyir də kif bunlar.
Balaca kiflər var.
Ha.
Bu cür şey tabii ya.
Öcür bəbiyə.
<laughs> Ben Türkiye çok.
Nəvim var.
Yo, bebe bebek orada.
Nəvə.
Ha, ne var?
He, orada bebek.
Türkiye çoktur şey yani bu.
Öyle şey Türkiye'de çok fazla.
Hə, Türkiyədə də var da.
He, Türkiye'de.
Türkiyəli bal aparar çox.
He?
Bal.
Bal ama bal yasak. Şeyden geçmesi yasak. Sınırdan.
Hardan?
He.
Tortadır.
Ha?
Torta.
Torta.
Sarı yağın təkidir. Sarı yağ əridəri. O.
Sarı yağ kilo neçədir?
Sarı yağ qoyun 400-dür, inək 300-dür.
Şunlar kaç lira dedin?
140 tümən.
140 bin.
Hə.
Şunlar 200, şu kaç idi? Şu
Bu 200 bin.
200 bin, bu daha uygun, daha şey.
Ha.
O axı böyükdür. Həmi də əl işidir.
Ha, bu mu?
Əl işidir.
Şu.
Ha.
Hə, hamısı əl işidir onlar.
Bunlar hep el işidir.
Kilimdirlər. Kilimdirlər.
Kilim, anladım.
Bilir özü türkünü.
Ha, bunu kime arıyorsun?
Ya ben çocuklara dedim bakayım ama yani
Bunlar midad qabıdır uşaq üçün.
Uşaq dərs oxuyan uşaq yoxdur.
ders çocuk değil.
Gülə. Dərs oxuyan yoxundur.
Yok yok. Ders okuyan yok da.
Böyük qız var.
Kız, büyük kıza ne, hangisi?
Bunlar.
Onlar əl işidir.
Kaç liradır o?
Onlar 600'dür.
Oo, 600.
Hə, onlar suzən bafıdır. İynə ilə toxunub onlar. Bunlar 200'dürlər.
Şunlar 200.
Hə, onlar 200.
Onlar 600.
Hə, onlar biraz bahadır. Bir dənə o 250'dir.
Bu?
O birisi. Bu yanda. Onlar 200. Hə, o.
Ya bu cür Bunlar Əl işi, hə.
Bunlar 200'dürlər. O əl işidir axı. Budur bax, burada var.
Şu dedin, ne kadar dedin?
Bu?
O 200.
200.
Sən bir dənə elə xanımlar üçün yaxşıdır da ki, xiyabana gedirlər.
Budur bax, bu əl işidir.
Bir də
Kaç lira?
Bunu iynə ilə toxuyublar.
Neçən?
Bu 600'dür.
600 yox.
Ya sen 600'lük değil ya, bu 200'lerden bir tane ver bakayım bana. Nasıldır?
Verin bax.
Değerli dostlar, işte görüyorsunuz, Tebriz'in Kapadokya'sı diyelim. Burası bu şekilde, her taraf eski evlerle dolu. Kayaların içinde yapılmış evler. Bakın kayanın efendim. Şöyle gidelim şöyle.
Yok, getmə elə burada. Evdir də. Dam.
Evet, şöyle bakın, dağı oyularak şey yapmış. İçerileri çok serin. Normalde dışarıda belki 45-50 derece sıcaklık var. İçeri girdiğiniz zaman bu düşüyor 10-15 dereceye. Yani o kadar serin ki, o kadar güzel ki içeriler, hiç çıkmak istemiyorsunuz. Evet. Şöyle şey yapalım. Bu şekilde. Evet. İnsanlar burada yaşıyorlar. Burada kaç tane ev dolu?
Neçə dənə ev var burada? 500.
500 tane ev. 500 tane arkadaşlar, duydunuz, 500 tane ev burada faal değil mi? Oturuyor içinde insanlar.
Hayır, yaşıyorlar.
Yaşıyorlar. Tamam. Sağ olun. 500 tane evin içinde yaşıyorlar.
Abi şunu
Bakın. Bakın.
Daş, Daştı bak.
Şöyle.
Böyle taş, bakın şurası taş. Taşın içinde ev. Evet, şimdi bakın, burası dükkan. Tabii turizme yönelik olduğu için çoğu alt tarafı dükkan yapmış. Şöyle dükkana girelim. Evet. Evet, dükkan çok serin. Merhaba.
Salam.
Evet, sedir. Abdullah Bey sedirde oturdu. Böyle bakın, içerisi çok harika bir şey var.
Şurada yaşıyorlar.
Orada mı yaşıyorlar?
Ha.
Sizin eviniz orası mı?
Yox, ayrı yerdə də varımız.
Ha, ayrı yerde var, burada da var.
Şimdi ayrı yerde derken üstte mi?
Ayrı üstə.
Burada üstte. Yani burası dükkan olarak.
Ya ayrı yerində də.
Ayrı yer, ayrı yer.
Üst tərəfində evdə var.
Aşağıda.
Səxrə.
He. Yani gene böyle Bunlardan.
Bunlardan. Bəli.
Kaç odanız var? Oda. Suite.
İki dənə fovqu da, ayrı otaq.
İki tane. Evet, duydunuz değerli dostlar. Bakın, bu isminiz ne?
Sizin adınız ne?
Fatimə.
Fatma. Bakın Fatma bize anlatıyor. Fatma bize anlatıyor burayı. Fatma burayı aynı zamanda bu işletmenin sahibi mi? Fatma sahibi. Fatma bu satıyor. Aynı zamanda evi de bunun üstünde yine aynı şekilde burada yaşıyorlar. Serin, içerisi çok serin. Evin içerisi. Buralar böyle.
Buralara əl vurmusunuz ya bu cür idi?
Yox da. Ata-babalarımız.
Yox, mənzur
Ata babalarınız mı yapmış bunları?
Bəli.
Özləri düzləyiblər bunu, ya bu cür daşdır bu.
Qazıblar da. Biz fəqət gəc vurmuşuq. Ağ simanki tökülür.
Yani atadan kalma, çok eski.
Qazıblar.
Kazmışlar. Peki kışın nasıl oluyor buralar?
Qışda soyuq olar.
Bəli, çox, çox, çox soyuq olur.
Soğuk. Çok soğuk. Kışın çok soğuk. Yani ne kadar soğuk bu? Şimdi 40 derecenin üstünde dışarıda sıcaklık var. Ama burası 10-15 derece. Kışın Dışarıda ne kadar soğuk olur?
قیشدا ایستی اولار بونلارین ایچری‌لر، یایدا سرین اولار.
قیشدا ایچری ایستی، یای
İsti derken şey, sıcak.
Sıcak.
Ha.
Sıcak.
Evet arkadaşlar, bakın, kışın dışarıda o kadar soğuk oluyormuş ki şey yapıyor ama
5, 6, 10 درجه زیر صفر اولار. 10 درجه صفردن آشاغی.
Ha, 10 derece aşağıya, yani şey Sıfırdan 10 derece, eksi 10 derece Sıcaklık oluyor dışarıda.
0 derece. Ha, okey.
Fakat burası yine sıcak böyle. Ama o zaman evden çıkmıyor musunuz Fatma?
Çıxarmır.
Çıkıyorsunuz. Nasıl burada hayat nasıl oluyor kışın?
Elə həyat bu da budur.
elə Bu hayat budur. Bu cür.
Yani burada komşuya gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Yani burada turist gelmiyor o zaman. Buralar kapalı.
Gəlir.
Gelir mi?
Gəlir.
Turist gelir.
Gəlir.
Aa, bakın Fatma bize şey yaptı.
Burada qışda buz olmaz.
Olar niyə? Əvvəldə duzla ərir.
Düz, Duz səpirlər, duz.
Ərir gedər.
Qışda duz səpirlər, buzu əriyər.
Eritiyor. Tamam, tamam. Fatma, teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Memnun olduk. Çok sağ ol. Fatma, sen bizim Azerbaycan Türküsün.
Yes.
Evet. Tamam. Ben de Türkiye Türküyüm. Görüşmek üzere Fatma. Çok sağ ol. Değerli dostlar, şimdi İran'ın Kapadokya'sı olan Tebriz'deki Kendivan ilçesindeyiz. Kendivan bölgesindeyiz. Aynı Kapadokya'daki gibi burada taşlara evleri yapmışlar. Kendileri değil tabii. Kendilerinden en az 5-10 kuşak önce atalarından kalmış onlara. Burada işte yeni evler de var. Önlerde görüyorsunuz, yeni evler de var ama 500 tane ev var burada bu şekilde. Ve burada hepsinde insanlar yaşıyorlar. Şimdi işte alt katlarındaki yerleri, yine taştan oyulmuş yerleri bu turizm sezonunda para kazanmak için böyle şey yapmışlar. İşte hediyelik eşya satıyorlar. Bu şekilde Kendivan'ı böyle şey yapıyoruz. Gezdik.
Birkaç video da çektim. İşte fotoğraflar da çektim. Sizlere burayı karşısından geldim. Tam karşısında sizlere tekrar orayı göstermek istedim. Dağlara oyulmuş, yazın iyi diyorlar. Yazın yaşam güzel. Hem canlılık var hem işte insanlar geliyorlar. Fakat kışın burada çok sert kış geçiyormuş. Yazın da çok kurak ve böyle güneşli. Bir ara 45 dereceyi buldu sanırsam. Çünkü artık nefes alamaz duruma gelmiştik. Fakat şimdi biraz serinledi, rüzgar çıktı. Yazın böyle, yazın gene o şeyde, evlerin içinde çok serin. Evlerin içine girdiğiniz zaman sanki kendinizi böyle klimalı bir yere atmışsınız gibi. O kadar güzel ki orada rahatça uyunur, şey olur ama kışın düşünemiyorum. Kışın da evlerin içi çok sıcak. Yani belki de şeye ihtiyaç duymadan, sobaya falan, gerçi soba yakarlar ama çok fazla ihtiyaç duymadan, yani sıcak oralar ama dışarısı çok, eksi 10-15 derece sıcaklık oluyor. Eksi 10-15 derece sıcaklık olduğu için insanların, tabii kar da var, 1 metre, 1,5 metre kar olunca insanların tabii yaşam standartları düşüyor. Kışın burada ne yapacaklar bu insanlar? Turist de yok. Bu arada birbirlerine misafir oluyorlar ama yani hepsi bu kadar yer. Yani hepsi, her gün bir kişiye gitseniz yine zor. Yani böyle bir hayatı yaşamak. Sordum orada birine, nasıl hayat? Çok çetin dedi. Özellikle kışın çetin bir hayat sürüyorlar. Yazın iyi. Yazın onlar için de iyi. Turistler de geliyorlar. Böyle güzel bir hayat yaşıyorlar. Yazın öyle. Ama kışın bunlar da yaz kış hep buradalar. İnsanlar fakir insanlar. Öyle zengin olup da işte kışın gideyim işte şeye, Tebriz'in merkezine gideyim, orada yaşayayım. Yazın geleyim buraya, öyle bir şey yok. Yaz kış buradalar. İnsanlar buradan başka bir yer görmeyenler var. Yani aynı eskiden köylerde, bizim köylerimizden hiç çıkmamış yaşlılar gibi düşünün. Onlar da buradan hiç çıkmamış olan kişiler var. Bayanların işi çok zor. Şimdi bir hamile bir Fatma'ya rast geldik. Orada satış yapıyor.
Genç kız, genç kız ama işte evli. Yani nasıl bir hayat? İşte düşünün, buradan başka bir yeri görmemiş. Buradan başka hiçbir yeri tanımıyor. Öyle yaşamış. Belki de öyle ölecek. Hiçbir yeri görmeden ölecek. Öyle bir yaşam. Evet, burayı size çekeyim dedim. Öyle anlatayım dedim. Değerli dostlar, kendi varımdan sizlere iyi günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.